Ne onlar Ahmet Burak?
Çağır gelsinler.
Ay keçilere baksana.
Ye.
Hayır, oraya giremezsin çünkü orası hayvanlar için anneciğim.
Ya.
Hadi orada da var bak gel.
Aa bak ne yapıyor? Koş.
Aha bak. Lama.
<laughs>
Ya.
Hadi yürü.
İki.
Gel burada da var.
Oraya giremezsin.
Buradakilere bakalım. Burada da var.
Yavru bir tane koyunmuş, emzirirken çektim.
İki.
Evet orada da var.
Baksana.
Bak burada da var.
Kedi.
Gel gel, buradakini sevebilirsin.
D.
Kötü mü kokuyor?
Küçük.
Evet.
Evet. Aa.
Soktum.
Soktun elini, soktun. Evet, keçi gel.
Ye ye.
Ye ye, Ahmet Burak'ın elini ye. Aa, orada kulağı var.
İse.
Sev, sevebilirsin.
Tamam.
Bak şuradan sokayım. Bak buradan buradan.
Aa. Ahmet Burak sevdin mi? Çok tatlı değil mi?
Tatlı.
Evet, çok tatlı. Baksana uyuyorlar galiba. Ahmet Burak.
Anne yavru mu?
Ay küçücük. Bakar mısın?
İnek.
Baksana minicik yavrusu var orada.
<laughs>
İşte. Ay çok tatlı, senin gibi küçük bebek Ahmet Burak. Sen tabii onun kulağına taktın.
Burada da var.
Koş koş koş, yavrular var bir sürü. Aa, evet hadi gel bu tarafa gel. Koş.
Aa, kedi.
Aa keçi. Koş koş koş.
Aa buradaki yavrulara bak bak yanda yanda o tarafta.
Aa, bu
Evet.
Uyuyor mu anneciğim?
İn.
Aa keçi keçi.
İn. İn.
Ay Allah'ım şunun tatlılığına bakar mısın?
İnemezsin oraya.
Ahmet Burak. Ahmet Burak bak küçük bebeklere bak.
Bak burada. Bak bebeklere bak.
Aa, Ahmet Burak çağır onları.
İnek.
Yeri. Aa ne yaptı Ahmet Burak öyle?
Burak.
Evet baksana baksana. Çağır onu, hadi çağır.
Aa, orada bir tane daha var.
Bak ne? Ah, aman. Çok tatlılar değil mi Ahmet Burak? Çağır.
Çıkma öyle çıkmak olmaz.
Çağır hadi onu.
Ene.
M. İnek değil o.
Me.
M gel. Ahmet Burak seni sevsin M.
Den.
Bak.
Şey.
Baksana mama yemeye geliyorlar galiba.
Şey.
Elini uzatma. Çok uzatma bence.
Uzatsın bir şey yapmazlar ya, ne yapacaklar?
Sev anneciğim, hadi sev.
Otobur hayvan bunlar, etobur değil.
Ahmet Burak gördün mü?
Yavru geldi.
Ay sana cici öpücük atıyor sana.
Hadi gelsene.
Korktun mu?
Korktun mu? <laughs>
Gülay.
Korkma, sev onu. Seni öpmeye gelmiş Ahmet Burak.
Yavru.
<laughs> He? Aa, Ahmet Burak sana ne yaptı?
Anne.
Bak sev beni diyor.
Anne yere mi?
Sev beni diyor Ahmet Burak.
Korktum.
Korktun mu? Korkma anneciğim.
Bak burada yavru var bak.
Bundan.
Bak buradan bak buradan.
Ay küçük yavru. Sev anneciğim, uzat elini. Bak küçük yavru senin yanına gelmiş, sev.
Şen.
Sev aşkım sev, korkma.
Bak.
Da.
Evet bak orada da var, orada da var. Koş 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 koş.
Gece.
Keçi.
De.
Gel keçi.
Ye ye.
Ye
Mama.
<laughs>
mama ye keçi.
Bak.
Uyuyor keçi ama e'si gelmiş Ahmet Burak.
De.
Uykusu gelmiş bunların çok.
Bak burada tüylüsü de var.
İki.
Burada.
Aa, kocaman tüyleri var Ahmet Burak, baksana.
Ne? Kedi.
Me, keçi.
Dedem.
Gel gel keçi. Tırmanıyor musun?
Azman, azman, tırmanma, azman.
Ama yavaş tırman, yavaş tırman.
Aha.
Ama oradan düşebilirsin.
Ya.
Düşebilirsin.
Bu tarafta da varmış. Gel, bu tarafta da var.
Eşek.
Anne yaprak kedi istemiyorum.
Eşek.
Yalnız eşek ısırır ona göre.
Evet. Aa eşek, sen ne yapıyorsun eşek kardeş? Ahmet Burak gördün mü?
Şen. Şen.
Gel sevelim, gel.
Hadi baban sevdirsin seni.
Gel. Korkma bak ben seviyorum bak.
Tahtaları kemiriyor.
Bak.
Ahmet Burak eşekler nasıl bağırıyor anneciğim? Nasıl bağırıyor eşekler?
He.
Unuttun mu?
Ani.
Nasıl bağırıyordu?
Ani.
Nasıl bağırıyor eşek?
Ya.
Aa, bak karnı çok acıkmış galiba bu eşeğin.
Bak ben seviyorum bak.
Daha tahtaları kemiriyor. Hadi yürü bak.
İnek.
İnek değil onlar, eşek anneciğim.
Eşek.
Evet eşek.
Bu ne?
O da eşek anneciğim.
Şen.
Sevme, çok elini uzatma. Aa çıldırdı çıldırdı.
Bu ne?
O ne?
Bak bak ben nasıl seviyorum bak.
O da eşek.
Taşlı.
Bu ne?
Seveyim mi? Hayır, cici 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 gel.
Ben de.
Gel.
Sen de sev. Hadi sen de sev.
Gel sevelim.
Hadi baban sevdirsin seni.
Aa, oradakiler ne? Lama mı?
Aa lama.
Heh, bak senin familyandan.
Yama. <laughs> Yama değil lama.
Önde gidiyor.
Bak bak.
Burada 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 bak. Burada.
Bak burada burada burada.
Atları gördü.
Evet atları gördüm.
Bak bak.
Aa, içeri girmesin sakın.
Gördün mü? Atları gördün mü?
Burada değil ya. Bak
Ahmet Burak gördün mü atları anneciğim? Ahmet Burak bana bir söyler misin? Atlar nasıl yapıyor?
Ya.
Ama göster, bana dön de göster.
Şaktım.
Soktun evet. Ama atlar onu yemez ki. Atlar onu yemez ki.
Ye.
Atlar nasıl yapıyor bana bir gösterir misin?
Ya.
Ama bana dön. Bana dönmelisin.
Kalktım. Kalktım.
Nasıl yapıyor at?
Ya.
Evet, iyi ha ha yapıyor. Evet, koş develere gidelim Ahmet Burak. Çıktın evet ama dikkat et. Koş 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 koş. Hayır, orada ıslanırsın, orada ıslanırsın. Koş develere. Ha, bağırma lütfen. Develer. Develer neredesiniz? Ay Ahmet Burak kocaman.
Aha bak kanguru var orada.
Baksana kocaman. Gördün mü ağacın arkasında? Kocaman boyu var ya, inanmıyorum, baksana. Gördün mü?
Gördüm.
Evet, kocaman değil mi? Aa, ne yapıyor öyle? Ne yapıyor öyle? Gidiyor.
Ve.
Deve, evet.
Ve.
Deve anneciğim kocaman değil mi? Gitme, nereye gidiyorsun deve?
Deve.
Ahmet Burak seni sevmeye gelmişti. Nasıl yapıyor dilini? Nasıl yapıyor ağzını? He? Karnı mı?
Bak.
Evet, orada bir tane daha var. Evet, koş koş koş. Ay, çok çok tatlı.
Çaktım.
Çıktın mı?
Tırmanma ama düşersin.
Nasıl tırmanıyorsun sen öyle oraları ya? Çok fazla tırmanmamalısın ama.
Aa. Bu ne?
O ne? Deve.
Çağır deveyi.
Deve.
Deve.
Deve çık.
Ama oraya çıkma. Ahmet Burak koşmadan git. Ahmet Burak beni bekle. Bak gördün mü?
Ne yapar?
O ne?
Sen?
Sevemezsin onu. O kendini sevdirmez.
Emu devesi. Ay çok korkuyorum ya.
Gördün mü? Kocaman bir kuş. Ahmet Burak gördün mü?
Evet, orada da var. Orada da var. Koşma.
Tehlikeliler bunlar ki bak şey yapmışlar.
Küçük atlar. Bak görüyor musun ne yapıyor aşkım? Gagalamaya çalışıyor. Ahmet Burak küçük atları gördün mü? Sakın elini uzatma, tamam mı? Sakın elini uzatma. Bak mama yiyorlar bak.
Anne, mama.
Gel atları sevelim.
Yer. Ata bak, at da istiyor. Kıyamam. Çok şirin.
Bak ay cici cici.
Ben de.
Gel babanın kucağına git.
Gel kucağıma. Gel, gel kucağıma.
Hadi babanın kucağına git sev.
Gel tutalım. Sevelim. Bak ben seviyorum.
Ahmet Burak öyle yapılmaz ama hadi anneciğim sev.
Mama vereyim mi bunlara?
Ben de.
Ay canım. Canım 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 sen ne kadar tatlısın.
<laughs>
Bak. Kendini nasıl sevdiriyor Ahmet Burak. Taş atma sakın. Bir şey yapmaz, sevebilirsin tabii ki de. Ay canım canım.
Abla.
Atlar.
Gel.
Atlar ne yapıyorsunuz? Bak baban deve kuşuna mama veriyor Ahmet Burak.
Ben de.
<laughs> Nasıl yedi gördün mü? Ham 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 yaptı gördün mü?
Bir daha vereyim mi?
Ben de.
Karnı çok acıkmış deve kuşunun. Bak. Bak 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 baba mama veriyormuş ona.
Ben de. Ben mama var. Ye.
Bak. Gördün mü yedi. Evet.
Ben de.
Sen de mi vermek istiyorsun? Ama birazcık elin acıyabilir sanki. Gagası çok büyük Ahmet Burak.
Büyük.
Sizi yedirmiyorlar mı ya?
Bak bak baban nasıl mama veriyor bak. Ahmet Burak hop. Ahmet Burak gördün mü? Sen ne yapıyorsun Ahmet Burak orada acaba? Deve kuşuna mama mı alıyorsun orada?
Ha, elimi ısırdı.
Ay bu çocuk deve kuşu için mama koparmış babası.
Ay düştü.
Ah düştü, al onu.
Hop.
Hop. Al kuş. Ahmet Burak hayır sakın. Sakın.
Koş. Bak.
Bak kuş.
Deve.
Deve değil anneciğim o at. Elini uzatma aşkım. Elini uzatma. At. Atlar nasıl yapıyor?
Ya.
Yapıyor evet.
Bu ne?
Ah kocaman.
Gel.
Kocaman değil mi Ahmet Burak? Ve bembeyaz. Baksana ne kadar tatlı.
Kum, evet kum ama buraya kum oynamaya gelmedik. Bak orada bir tane daha at var, koş. Koş, ablan gidiyor, koş. Koş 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 koş.
Hadi tut elimden.
Koş. Bak orada at bak sana bakıyor. Ahmet Burak sana doğru geliyor. Ahmet Burak. Bak geliyor. Gördün mü? Hadi gel. Gel ata mama verelim. Koş. Koş koş koş. Bak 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 ablana geldi at. Ay canım at. Ay ay ay. Arap atıymış bu bak.
Benim hayvanlarla olan bütün ilişkim bu kadar yani.
Canım canım. Gördün mü Ahmet Burak? Ahmet Burak orada küçük atlar var, gördün mü? Minik bebek atlar. Senin gibi yavru. Ay canım. Ahmet Burak şuna bak, küçücük.
Küçücükler Ahmet Burak bunlar.
Aa. Hayır atma atma, öyle atarsan korkarlar.
Atma, hayır.
Bak gel gel gel.
Gel gel, olmaz, buraya gel.
Baksana Ahmet Burak, küçük at. Gel sev.
Ay zebra.
Ahmet Burak kumlarla oynamayı tercih ediyor herhalde. Baksana. Ahmet Burak gelir misin? Aa, kuyruğunu örmüşler Ahmet Burak. Bak saçını yelesine örgü yapmışlar. Bak. Gel sen de. Küçük atlar baksana. Gördün mü? Ahmet Burak sevdin mi en sonunda?
Sevdim.
Çok mu tatlı?
Tatlı.
Evet tatlı. Evet at değil bu, zebra zebra.
Baba.
Efendim.
Hayır siyah beyaz.
Bizi içeri koyamam seni, kusura bakma.
Siyah beyaz çizgili değil mi?
Tamam gel kaldıracağım. Sadece kaldıracağım onu.
Çok güzeller Ahmet Burak, çağır hadi, seslen ona.
Bak.
Seslen.
İçeri gidemezsin anneciğim.
Ben de.
Sen de mi basacaksın?
Ay canın acıyacak.
Ben de.
Hayır olmaz.
Hayır oraya basılmaz.
Hayır, içeri giremeyiz oğlum.
Olmaz.
Oraya basamazsın oraya.
Hoşlanmaz yanına gitmenden. Evine girmenden.
At. Zebra. Ne yapıyorsun? Ahmet Burak bunlar ne? Bak geliyorlar Ahmet Burak. Bunlar ne?
Gerçi tehlike anında oklarını fırlatıyorlar.
Oklu kirpiymiş bunlar.
Öyle bir gidiyorsun ki.
Bak. Bakar mısın? Hayır oraya çıkamazsın. Ama sana zarar verir.
Isırır, ısırır.
Bak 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 Ahmet Burak. Sana doğru geldi. Oradan sevebilirsin. Çünkü baksana dikenleri var sırtında. Ve kızarsa o dikenlerini bize fırlatabilir, biliyor musun? Onu böyle sevemezsin. O yüzden böyle kapalı yapmışlar. Buradan bakabilirsin sadece. Bak sana geliyor, sana geliyor. Bak, ha gidiyor. Bye bye, bye bye kirpi, bye bye.
Bak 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 tavşan. Bak burada tavşan uyuyor Ahmet Burak. Baksana. Bak burada burada burada.
Burada, burada.
Burada burada oğlum.
Burada.
Hayır orada değil. Ahmet Burak sakın oraya girme, tamam mı?
Yok.
Hayır oraya girilmez. Bak girmek yasaktır diye yazı yazmışlar. Oraya giremezsin. Giremezsin oraya.
Yok.
Bak burada tavşanlar var. Hadi gel tavşanlara bakalım. Havuç verelim tavşanlara. Havuç.
Ben de.
Evet çünkü tavşanlar havuç yer değil mi?
Ben de.
Bakacak mısın? Gel.
Hadi baban seni kaldırsın. Aa bunlar ne Ahmet Burak? Baksana mama mı yiyorlar bunlar? He Ahmet Burak?
Ne oldu? İnecek mi?
İstemiyor. Bunları beğenmedik biz değil mi? Çünkü sevemiyoruz, camın arkasındalar. Aa, Ahmet Burak şu kuşların güzelliğine bakar mısın? Tırmanma anneciğim, tırmanma düşeceksin. Baksana. Tavus kuşu.
Git.
Keşke kanatlarını açsalar da görsek.
Kanatları yok.
Bak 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 kuyruklarını yani.
Yok işte, nerede?
Aa, hayır arkasında işte.
Hani aç yok. Normalde 2 metre kuyruk olması lazım arkalarında. Yok.
Bunlar daha küçük çünkü herhalde. Ahmet Burak baksana, ay şunun renginin güzelliğine bakar mısın? Ne kadar tatlısın sen. Sen ne kadar tatlısın. Orada bir tane tavuk mu geziyor? Evet, paçalı tavuk. Nasıl yapıyor tavuk? Nasıl yapıyor horozlar? Evet, sev. Ama sevdirmez ki kendini, korkar.
Korktum.
Evet. Orada ne var?
Burada bir şey yok.
Burası boş şu an galiba. Evet, boş. Boş değil mi anneciğim? Yoruldun mu? Çok mu yoruldun? Ha? Bu üstünün başının hali ne anneciğim? Çok pis olmuş üstün başı.